Öğretmenler, öğrenciler ve eğitimciler. Algıda öğrenme nasıl olur?
Beyinle okumak mümkün mü?
Unutmak diye bir şey var mı?
İnsan beyninin yüzde ikisini kullanır diyorlar. Peki kalan yüzde doksan sekizini kim kullanıyor?
Hızlı algılama ve hızlı okumada yüzde yüz konsantrasyon nasıl sağlanır?
Algıda ses, kulak ve beyin ilişkisinin önemi nedir?
Hızlı test çözme teknikleri ve konsantrasyon nasıl sağlanır?
Tüm bu soruların cevaplarını kişisel gelişim uzmanı, hızlı algılama ve iletişim eğitmeni Ahmet Can, yirmi altı otuz Ağustos tarihleri arasında sizlerle paylaşacak.
Ayrıntılı bilgi için telefon sıfır beş yüz kırk iki üç yüz kırk yedi on dokuz on dört veya w w w nokta hızlı algılama nokta com, w w w nokta e b a nokta gov nokta t r.
Tabii bu fotoğraf bugünün fotoğrafı değil. iki bin dokuzdan önce de vardı bu. Kısacası Milliyetçi Hareket Partisi Türk siyasi hayatında, arenasında yerini aldığından güne var. Tabii bu birbirlerini rahatsız ediyor.
Milliyetçi Hareket Partisi'ne düzenlenen basın toplantısına katılan Belediye Başkanı İsmail Ok, AK Parti'ye karşı sert eleştirilerde bulundu. İl Başkanı Bayram Çılgın, Başkan Yardımcıları Yusuf Özenç, Tuna Aktürk, İl Genel Meclisi Üyesi Cemal Kocataş ve Ülkü Ocakları İl Başkanı Coşkun Özkan'ın da bulunduğu basın toplantısında İsmail Ok, AK Parti'ye ve özellikle Milletvekili Edip Uğur'la İl Başkanı Mahmut Poyrazlı'ya ağır eleştirilerde bulundu. Kendilerine yapılan saldırılarda taşeronların olduğunu ama onları muhatap olarak kabul etmediklerini belirten İsmail Ok, özetle şunları söyledi.
Bütün bu tezgahların üstündeki Edip Uğur'dur. Açık ve net bir şekilde ifade ediyorum. İki numaralı adamı da iki numaralı adamı da kumandayla konuşan, düğmeye basıldığı zaman konuşan A K P'nin uzaktan kumandalı il başkanı Mahmut Poyrazlı'dır. Bunları bütün Balıkesir halkı biliyor. Balıkesir halkı soruyor. Ya Mahmut Poyrazlı hiç konuşmuyor. Ama birisi düğmeye bastığı zaman konuşuyor. Acaba Mahmut Poyrazlı'nın kirli çamaşırlarının e, şantajla e, Balıkesir'in kamuoyunun önüne döküleceğinden mi korkuyor diyorlar. Balıkesir halkı sizin bu yaptığınız iki bin dokuz önceki terbiyesizlikleri, Balıkesir'in sokaklarında dağıttığınız, dağıttırdığınız binlerce gazeteyi paçavra gibi kenara attı. Uğur soy ismini bir tanesini Balıkesir'de sandığa gömdü. İşte iki bin on dört seçimi geldi. Yine Edip Uğur aynı yolu tercih ediyor. Aynı kişilerle Balıkesir merkezde, Balıkesir'in ilçelerinde bu iftira, insani ve ahlaki değerler, değerler altına alan saldırıları manşet yapan gazeteleri dağıtıyor. Bu gazeteler bedavaya basılmıyor.
Bu gazeteciler de muhatabımız değil. Bunları yazanlar da muhatabımız değil. Sözde Mamak'ta yatıp da şimdi ülkücülere kin kusan zavallılar da muhatabımız değil. Edip Uğur, dolayısıyla haddini bil. Burada Balıkesir'in belediye başkanı var. Burada Balıkesir Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı var. Burada Ülkü Ocakları İl Başkanı var. Burada Türk milliyetçileri var. Haddini bileceksin. Biz senin taşeronlarınla, senin parayla beslemelerinle uğraşmayız. Hedefimizde sen varsın. Ama bizim hedefimizde yasalar çerçevesinde, insani ahlaklar ve değerler ölçüsünde sizinle sonuna kadar mücadele edeceğiz.